Evet arkadaşlar, Unity eğitim serimize hoş geldiniz. Bugün vektörlere anlatarak başlayalım dersimize. Vektörler önemli konular. Oyun geliştirme dünyasında birçok yerde işimize yarıyor, ihtiyacımız olan şeyler aslına bakarsanız. Bahsederek başlayayım. Pozisyonları, sürati, yönleri vesaire belirtmek için kullanılır. 3 boyutlu düzlemde çalışırken vektörü belirleyecek 3 tane değere ihtiyacımız var. X, Y ve Z eksenleri. Buna vektör 3 denir. İki boyutta çalışırken Z eksenine ihtiyacımız yok. Sadece X ve Y eksenlerini kullanarak vektör 2 kullanabiliriz. Biraz vektörleri anlamaya çalışalım. Diyelim ki x değeri eksi 4 olan ve y değeri 3 olan bir vektörümüz var. Şimdi bizim için önemli olan bazı kavramlar var. Bunlardan biri magnitude değeri. Magnitude aslına bakarsanız vektörün uzunluğu anlamına geliyor. Bu uzunluğu Pisagor teoremiyle bulabiliriz. Eksi 4'ün karesi artı 3'ün karesinin karekökünden bu vektörün uzunluğu, magnitude değeri 5 olarak gelir bize. Şimdi bunun yanı sıra bir de vektörün yönünü bulmak önemlidir. Vektörün yönünü bulmak için yine bir kavram, bizim bu eksen değerlerini normalize etmemiz gerekiyor. Örnek veriyorum. Şu anda gördüğünüz x ekseninde eksi 4 değeri var. Bunu bulmuş olduğumuz uzunluk değerine bölersek eğer eksi 0.8 gibi bir değer buluyoruz x için. Aynısını y için de uygularsak 0.6 diye gibi bir değer buluyoruz. Aslında bu yeni gördüğünüz x ve y değerleri yön vektörünün x ve y değerleri olur. Bunun böyle olmasının sebebi, bunun bir önemi var. Eğer bunları da Pisagor teoremi ile birlikte bu vektörlerin uzunluğunu bulmaya çalışırsak edineceğimiz değer 1 olur. 1 olması önemlidir. Şu açıdan önemlidir. Şimdi size bir örneklendirme yapmaya çalışayım. Örnek veriyorum, bir karakterimizi hareket ettirdiğimiz bir oyun var ve bu oyunda yön tuşlarıyla hareket ettiriyoruz. Aynı anda sola ve ileri basarsak sol çapraza doğru hareket edecektir. Yani karakterimizin y ekseninde 1'e, x ekseninde de eksi 1'e hareket ettiğini düşünebiliriz. Şimdi şöyle bir sorun var. Biz bunu dümdüz hareket ettiriyor olsaydık birlik bir alan içerisindeydi, sıkıntı değil veya sadece sola yine sıkıntı değil. Ama şimdi şu anda ekranda gördüğünüz vektörün uzunluğu bir boyutunda değil. Şöyle bir durum var. Biz bunu mesela 3 birim hareket ettiriyoruz diyelim. 3 birim boyunca bu hareket etti ve eksi 3'e 3 vektörüne kadar ilerlemiş oldu. Şimdi normalde bizim istediğimiz karakterin 3 birim hareket etmesi. Fakat nasıl bir durumla karşılaşmış olduk? Şu anda 3'ün ve eksi 3'ün ve 3'ün, 3'e 3 yazmıyorum, bir şey fark etmez zaten karesi alınacağı için her halükarda aynı. Eksi 3'e 3'ün kareleri toplamının karekökünden bu vektörün uzunluk değeri 4.24 gelir. Biz 3 birim hareket ettirmek istiyorken 4.24 birim hareket ettirmiş olduk. Bu bir sorun. Bunun haricinde başka nasıl bir örnek verebilirim size? Şunun gibi. Şimdi şöyle bir durum var. C bizim pozisyonumuz olsun. D de rakibin pozisyonu olsun. Bizim pozisyonumuz eksi 2'ye 2'de. Rakibin pozisyonu da 2'ye 4'te. Gördüğünüz gibi. Şimdi kendi pozisyonumuzdan karakterin pozisyonunu çıkartırsak edineceğimiz vektör değerleri şu anda gördüğünüz gibi eksi 4'e eksi 2. Aralarındaki uzaklığın büyüklüğünü ölçmek için yine Pisagor teoremi ile hesap yapabiliriz. Eğer bu eksenleri bu şekilde yaparsak Pisagor teoremi ile vektörün uzunluğunu bulabiliriz. Aramızdaki mesafe bu şekilde ölçülebilir. Bunun yanı sıra bu eksen değerlerini yine aynı şekilde bu bize çıkan büyüklük sonucuna bölersek keza aynı şekilde C vektörünü gördüğünüz gibi yön vektörünü bulabiliriz. Bu da şu tarz bir işe yarayabilir. Örnek veriyorum, bizim D'de bulunan enemy'nin bize hareket etmesini istiyoruz. Bu elimizdeki yeni yön vektörünü kullanabiliriz. Evet, şimdi biraz hareket konusuna giriş yapalım. Burada iki tane karakterimiz var. Birisi bir mutanta benzeyen Pumpkin Hulk. Öbürü de tatlış mı tatlış bir kız Medea. Şimdi bunları birbirine aşık bir çift gibi düşünebiliriz. Niyetimiz Pumpkin Hulk'ı hareket ettirmek, Medea'yı da bunun peşinden koşturmak olacak. Şimdi sırasıyla öncelikle Pumpkin Hulk'a bir hareket script'i yazalım. Şimdi siz bu modellere erişemiyor olursanız ben bunları Mixamo'dan çektim basitçe. Onları ilerleyen safhalarda anlatacağım. Birini bir kare, birini bir küre şeklinde yaparak da bu işi halledebilirsiniz. Şimdi Pumpkin Hulk'a bir hareket script'i yazmak istiyorum. Öncelikle ona bir direkt karakter adını verdiğim bir script oluşturacağım. Açalım. Evet, şimdi hareketin temellerine biraz giriş yapalım. Nasıl hareket ettirebiliriz bir objeyi?
Unity içerisinde biraz buna bakalım. Şimdi vektörlerden bahsettim zaten. Başlangıçta karakterimizin pozisyonuna erişmek için start'ın içerisinde şöyle bir şey yazalım. Transform.position eşittir new vector 3. Akabinde de bu karakterin, bu vektör herhangi bir konuma direkt hareket etmesini istiyorum. X'te 4, Y'de 5, Z'de 6 eksenine hareket etsin deyip noktalı virgülü yerleştirdim sonuna. Sonra Pumpkin Hulk'a bu karakter scriptini attım. Bakın konumu 0 0 eksi 6 15. Benim istediğim konuma gitmiş oldu. Şimdi bu şekilde direkt konum vererek gönderebilirsiniz onları bir yerlere. Peki biz herhangi bir input'la nasıl hareket ettiririz? Ona bir giriş yapayım. Şimdi start'ı ortadan yok edelim, kaldıralım. Update diyelim. Update içerisinde bir tane girdimiz olsun. Bu girdiği vektör 3 olarak tutalım. Vektör 3 input eşittir new vector 3. Şimdi şöyle arkadaşlar, input diyerek get axis diyerek erişebiliriz. Get axis ve get axis raw arasında bir fark var. Burada herhangi bir smoothing uygulanmıyor. Burada uygulanıyor. Yani get axis raw direkt bize net bir şekilde 1, eksi 1 gibi değerler getiriyorken get axis daha böyle 1'e doğru yaklaşan, yani 1'e doğru yükselerek giden, sonra yavaşça azalan şeyler, değerler döndürüyor. Mesela sağ tıkladığımızda direkt 1 getirmek yerine yavaş yavaş 1'e yükseliyor gibi düşünebiliriz. Biz bunu şu anda daha net olması açısından get axis raw'la kullanacağız. Burası horizontal'ı temsil eden yer. Y'de bir hareket etsin istemiyorum. Buraya da benzeri şekilde vertical yazacağız. Şimdi buna herhangi bir tane şey yaptırmak istemiyorum. Hareket henüz. Bunu sadece bastıracağım. Input'um nedir? Neye basıyorum? Bunu algılamak için. Konsola gelelim. Şu an hep 0 görüyorsunuz. Sağa tıklıyorum 1. Sola tıklıyorum eksi 1. Yukarı tıklıyorum 1. Aşağı tıklıyorum eksi 1. Az önce bahsettiğim get axis ile get axis raw arasındaki fark düzgün anlaşılmadıysa diye bir hemen kısaca şunları kaldırıp neden bahsetmeye çalıştığımı Tekrar bir örneklendirerek göstereyim. Sağ tıklıyorum. Bakın yükseldi, bıraktım, yavaşça azaldı. Yükseldi, yavaşça azaldı. Bundan bahsediyorum. Bu bir hızlanma gibi bir etki yaratır ama biraz kontrolsüz olduğunu düşünüyorum. O yüzden çok tercih ettiğim bir şey değil. Şimdi biraz bu hareketin nasıl karaktere uygulanabileceği üzerine konuşalım. Bunun çok fazla yolu var bu arada. Yani bizzat gidip karakterin karaktere fiziksel bir hareket de yaptırıyor olabiliriz işin içine fizik katarak rigid body ile birlikte ama şu anda buna giriş yapmayacağım. Şu anda sadece karakterin normal transformuna erişerek nasıl hareket ettirebiliriz, bundan bahsedeceğim. Ben size vektörleri anlatırken biliyorsunuz bazı değerlerden bahsettim. Normalized yapınca yönünü bulmak gibi şeylerden. Şimdi biz bunları bir basitçe uygulamaya çalışalım. Vektör 3 direction yazacağım. Bunu da elimde bir input var zaten. Input'un sonuna bir normalized ekleyerek erişiyorum. Bu benim yönümü belirten vektör oluyor. Normalize etmek biliyorsunuz o vektörün uzunluğunun eksenlerine bölümü gibi bir değer ifade ediyordu. Şimdi benim bir hız değişkenine ihtiyacım var. Bunu Unity üzerinden belirlemek istiyorum direkt olarak. Bu speed değişkenini ekleyeceğim ben kendi hareketime. Şimdi velocity bir hız, velocity ile hani ivmeyi belirliyor olacağım. Velocity diye bir değişkenim olacak ekstradan. Bir vektör 3 olarak ivmemi belirlesin diye. Direction çarpı speed yapacağız. Yön çarpı hızla ve ona göre ivmemizi buluyor olacağız. Ve son olarak bir ne kadar hareket ettiğimizi göstermek amaçlı vector 3 move amount eşittir velocity çarpı time nokta delta time. Bu her frame'de hareket edecek şimdi arkadaşlar, update içinde yazdığımız için. Transform nokta position'a artı eşittir move amount dersek her frame'de pozisyona move amount ekleyerek karakterimizi hareket ettiriyor oluruz. Speed'i 5 veriyorum. Büyüteyim aynı zamanda biraz. Evet. Görüyorsunuz. <laughs> Evet, benimki Get Axis'te kaldı. O yüzden böyle hafif bir yavaşlama, hızlanma gibi bir durum var. Get Axis Row'da kalsın.
Bu daha iyi bir kontrol sağlıyor. Bu tarz bir kayma gibi bir his yaratmıyor hiçbir şekilde. Şimdi bunu illa bu şekilde transform position'a ekleyerek yapmak zorunda değilsiniz. Bunu transform.translate diyerek de aynen ekleyebilirsiniz. Hareketini bu şekilde yaptırabilirsiniz. Yani transform translate'in içine move amount'u ekleyerek. Evet. Yalnız şöyle bir şey var. Transform translate yaptığınız zaman karakterin yönünü de hesaba kattığı için şu anda 180 rotasyonda olan karakterim ileri tuşuna bastığımda geriye gelir. Geriye bastığımda ileri gelir. Bunu düzeltirsem, sıfır yaparsam o zaman normal bir şekilde hareketine devam edebiliyor olacaktır. Şimdi bir de bizim medya için bir follower script'i yazalım ki bu yakışıklı beyefendiyi takip ediyorsun. Follower script'ini yarattıktan sonra açıyorum ve bu sefer öncelikle bir temizleyeyim her şeyi. Karakterime ilk olarak bir benim karakterimin referansı lazım. Bunun için public transform player diyorum. Akabinde bunun hızını da belirlemek istiyorum. Bunu Unity'den belirleyeceğim. Ve son olarak bir update açtım. Öncelikle vektörleri anlatırken bahsettiğim gibi aralarındaki mesafeyi biraz hesaplamak gerekecek. Vector 3 distance diyelim. Player nokta position eksi transform nokta position. Bizim karakterimiz bu karakterden vektörel değerlerini çıkartıyor ve sonuç olarak distance'ını bulmuş oluyoruz. Yönünü bulmak için ne gerekiyordu? Bu distance'ı normalize etmek. Peki hızı için ne gerekiyordu? İvme, daha doğrusu ivme desem daha doğru olur diye düşünüyorum. Bu direction'ın hızla çarpılması ki ivmesini bulabilelim. Akabinde de bu velocity'yi aynı şekilde move amount diye ekliyorum. Az önceki gibi.
Sonra bunu karakterin pozisyonuna ekliyorum. Evet. Aynen buradaki gibi. Şimdi bunu bizim kıza atayalım. Target'i bu olacak. Target player'ı. Ve bunun hızı da normal olsun. Şu an 5 yapalım. Evet. Şu an gördüğünüz gibi durmaksızın beni takip ediyor. Peki hızı benden yavaş olursa ne olur? Bana yetişmekte tabii ki zorlanır, zorlaşır onun için. Peki şöyle bir şey yapalım. Şu an içime giriyor. Bizim karakterimizin içine giriyor. Bunun önüne geçmek için ne yapabiliriz? Bunu düşünelim. Belli bir mesafe koyalım aramıza. Bu mesafenin altına düşecek gibi olursa hareket etmesin. Bu mesafenin üstündeyken hareket etmeye devam ediyor olsun. O zaman aramızdaki distance'ı nasıl ayarlayabiliriz? Burada var. Burada bir distance belirlenmiş. Ama yani distance vektörü belirlenmiş ama bu distance'ın bir sayısal bir değerine ihtiyacım var. O zaman bir float açacağım. Distance to player diye. Bunu da distance'ın magnitude'unu alarak, önemli bir değer demiştim anlatırken, erişeceğim. Böylece karakterime olan uzaklığını anlamış olacağız. Ve sonrasında eğer bu uzaklık, örnek veriyorum, 2'den büyükse if koyalım. If distance büyüktür 2'den, o zaman hareketini yaptırabilir. Distance değil, distance to player, özür dilerim. 2'den büyükse hareketini yaptırabilir. 2'den büyük değilse bir şey yapmayacak. Herhangi bir else yazmamıza gerek yok. Evet. Şu anda belli bir mesafeye yaklaşana kadar. Hatta hız farkı yaratırsak daha iyi anlaşılır.
Evet. Bu şekilde görebilmiş olduk. Evet, şimdi bahsetmek istediğim bir iki konu daha var. Bunları da halledince bu video tamamlanmış oluyor. Bir koordinat düzlemlerinden bahsedeyim kısaca. Pumpkin Hulk'ı örnek olarak vereceğim. Şimdi bu arada şu yakışıklılığa bakar mısınız? Evet. Koordinat düzlemleri bir global olarak var, bir de lokal olarak var. Ayrıca buradan center'ından hareket ettireceğiz, pivotundan hareket ettireceğiz. Bunu da seçebiliriz. Globalde her halükarda Z ekseni Z'dir, X X'tir, Y de Y'dir. Bunda bir problem yok. Fakat görüyorsunuz burada bir rotasyon verdik karakterimize. Birazcık daha verelim. Şimdi lokaline bakacak olursak lokaldeki Z yönü değişmiş oldu. Lokaldeki X yönü de, lokaldeki Y yönü de. Yani bu bizim ne kadar değiştirdiğimize bağlı olarak tamamen farklılık gösterecektir. Lokaldeki yönleri. Şimdi bunun akabinde size biri diğerinin child'ı olduğu zaman ne olur biraz bundan bahsedeyim. Şimdi öncelikle Pumpkin Hulk'taki değişiklikleri geri alayım. Mesela Media bunun bir child'ı olsun. Şimdi bir obje bir diğer objenin child'ıysa şu tarz durumlarla karşılaşabiliriz. Öncelikle bunu bir yan çevirelim. Şimdi bakın, göreceksiniz ki bunun şu anda Z ekseninde, yani pardon, objenin kendi kendi koordinat düzleminde Z'si şu yönde değil mi? İleri doğru olan. Peki ben bu Z'yi arttırırsam bu karakter hangi yönde ilerleyecek? Bu yönde mi ilerleyecek? Hayır, pek öyle olmuyor. <laughs> Biraz fazla hızlı ilerledi ama Pumpkin Hulk'ın yönüne göre ilerler. Çünkü hani biraz kafa karıştırıcı geliyor olabilir, farkındayım ama bu şu anda Pumpkin Hulk'ın düzlemine göre bir sistem. Yani buradaki ilerlenen Z Pumpkin Hulk'ın lokal dünyasında ilerleyecektir. Bunu döndürürsek, burada medyayı büyütürsek Z'deki konum değerini bu yönde ilerlemeye devam edecektir. Keza X'te de aynı şekilde şöyle gösterirsem, yani bilmiyorum, umarım yeterince anlaşılır olmuştur. Şimdi Biraz koda girişelim. Bu kendi kodlarından biraz bağımsız olacak. Biraz daha parenting işlemleri üzerine ve orada neler yapıyoruz onlar üzerine biraz karakter ve follower'ı kullanmayacağım. Şu anda Parenting and Rotation diye bir, çünkü biraz rotasyondan da bahsetmek istiyorum. Yeni bir script açıyorum. Bunu da şu an neyin içine koyayım? Pumpkin Hulk'ın içine. Şimdi bunu bunun içine yerleştirdikten sonra buna medyanın bir referansını vermek gerekiyor. Public transform media transform diye yazıyorum. Şimdi bunu start'ta medyanın transformunu parent'ına erişerek onun parent'ını kendi karakterim yapıyorum. Transform dedim. Start'ta ayırayım. Parenting and Rotation'ın içerisine medyayı atıyorum. Şu anda bu arada bu karakter ve follower'ın olmasına gerek yok. Onlardan bağımsız bir iş yapacağım çünkü. Evet. Media Pumpkin Hulk'ın bir child'ı haline gelmiş oldu. Şimdi karakterimi bir rotasyon ekleyeyim. Bunu update içerisinde yapayım. Bu karakterin olduğu yerde dönmesini sağlayacak. Evet. Gördüğünüz gibi. Peki bu esnada karaktere bir de hareket ekleyelim. Ama eklemeden evvel şunu göstermem gerekiyor. Bu yine kendi transform.rotate, transform.translate gibi kendi lokal eksenini baz alarak yaptığı bir hareket oluyor sürekli. Bunu şimdi globale çekmek istiyorum. Ayrıyeten şu değeri vector3.up diye yazabilirim. Böyle bir imkan var.
Buna bir virgül koyup koordinat düzlemini belirtmek için space.world yapabilirim. Bir böyle görelim. Ne oluyor, ne yaşıyoruz? Evet. Pek bir şey değişmedi. Şimdi bir de hareket ekleyeyim kendisine. İleri yönlü bir hareket olsun. Evet. Gördüğünüz gibi enteresan bir görüntü ortaya çıktı. Çünkü yine hem dönüş yapıyor hem de aynı zamanda sürekli kendi ilerisine gitmeye çalışıyor. Sürekli kendi ilerisine giderse ne olur? Şu anda gördüğünüz şey olur. Şu anda zaten lokal eksen ne yaşadığını görüyorsunuz. Yani dönüyor ve döndüğü yerde de her seferinde ileri kavramı onun için değişiyor oluyor. Bunda da space'i değiştirip world'e göre yapabiliriz. Bu direkt olarak karakteri global z ekseninde ileri doğru götürecektir. İstediği kadar dönsün. Gideceği tek yön dümdüz ileri olacak. O zaman burada görüyorsunuz. Evet. Şimdi son olarak bir medya ile ufak bir oyun oynayalım. Diyelim ki bir key girdisi almak istiyorum. A. Evet, A yapmamızda bir problem yok ama aslında diğer scriptlerde de horizontal diyerek A'yı da dahil etmiş olmuştuk. O yüzden space olsun en iyisi. Burada medyanın transformunu vektör 3 0'ya getiriyoruz. Neye tekabül ediyor? Vektör 3 0 0 0 şeklinde bir şey tekabül ediyor. Burada pozisyonunu sıfıra ekleyeceğiz. Peki bu pozisyon nedir? Global dünyadaki pozisyondur. Bunu ayrıyeten lokal pozisyon olarak da yazabilirdik. Şu an bir pozisyon yazınca ne oluyor bakalım. Her space yaptığımda unutmayın medya sıfır noktasına gelecek. Nasıl bir şey görmeyi bekliyoruz? Pumpkin Hulk ileri ilerlerken medya her seferinde sıfır konumuna geliyor ve daha da uzaklaşıyor. Daha da uzaklaşıyor. Evet. Görüyorsunuz. Hızını biraz azaltırsam daha iyi anlaşılabilir sanırım.
7 hızında gitmesin de 3 hızında gitsin mesela. Ya şu anda ilk başta şey olmasının sebebi de sıfırdan gerideyiz aslında, biraz onunla alakalı. Hani görüyorsunuz her seferinde medya sıfıra geliyor ve böylece ekseni büyümüş oluyor. Çünkü dönerken kendisi etrafında medyayı da döndürüyor oluyor. Peki şey olursa medyanın lokal pozisyonunu değiştirirsek, lokal ne ifade ediyordu? Pumpkin'in dünyasını, yani onun kendine bağlı olan koordinat düzlemi. O zaman her seferinde iç içe geçmiş olacak. Hatta şöyle yapalım. H tuşuna basarsam lokalde değil de globalde gelsin. Sorry. Evet, böyle daha iyi. Ayrıca bir şunu 0, şunu da eksi 0.3, vazgeçtim, 0 yapıyor olayım bakayım. Evet. Sıfırda içine geçti. Görünüyor. H'ye basınca globale gelmiş oldu. Evet. Bence yeterince anlaşılır olmuştur diye tahmin ediyorum. Bunu daha fazla uzatmanın alemi yok. Bu şekilde dinlediğiniz, vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Sonraki derste yine görüşmek üzere.